Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün size istişare yaptım. Bir konuyu açıklayacağım. Yani bir konuyu <laughs> halledeceğiz. Şimdi bir tane kişbir aldık biz. Güzel bir kara kişbir, çapar kuyruğu beyaz aldık. Hatta dur gelip göstereyim hemen. Şimdi hele Mustafa ne yapmaya çalışıyor? <laughs> Şimdi bunu biz yavruyken aldık. Erkek niyetiyle aldık. Dedik inşallah erkek çıkar dedik. Şimdi bir haftadır böyle gördük ki dişi çıktı. Çok güzel star bir kuş. Dedim ki eğer bu erkekse bizim o diğer kara kuşu kuyruğu beyaz var ya şu içerideki.
Evet.
Biliyorsun şu arkadaş biliyor Milamansa orada. Şimdi onu da göstereceğim zaten. Dedik bunu onu çifte atarak maalesef bu da dişi çıktı. O da dişi. Yani iki dişiyi çift edemiyoruz zaten. Şimdi buna ne yapacağız? Buna iki seçenek var arkadaşlar. Biri burada. Tamam. Şu yakınlaştırsana videoyu da. Yakınlaştıramadım mı?
Hangisi? Şu değil mi?
Şu şeye bas.
Hmm.
Bak bu kara kişbir arkadaşlar. Bununla dünkü iki gün önceki videomuzda bununla dedik ki yavruya atalım, çift olmuşlar. Bu biraz da elvana şu olduğu için, tam post olmadığı için vurmak istemiyorum. Çünkü o da biraz daha iri. Ben de biraz postada iri kuşu sevmiyorum. Çünkü biz biraz hızlı uçuruyoruz.
Aynen.
Sezonda biraz şişirsin diye biraz daha ufak ayar postayı seviyorum ben. Buna ne yapacağız? Bunu vurmayacağım arkadaşlar, tamam mı? Gene siz yorumlara yazın. Bunu vurmayacağım. Bu burada kalsın kardeş. Şunu tutsana elinle. Şimdi bir tane kuş göstereceğim. Buna bu kara postayı vuracağım. Bu kara posta bizde yavrudan. Bunun kardeşi ne biliyor musunuz? İçerideki kara kişi kuyruğu beyaz var ya diğeri.
He.
Bununla o kardeşler. Çünkü ondan 4-5 az ben yavru aldım. 2 sezon boyunca yavru aldım. Sürekli açık verdi. Bir bunu çok güzel verdi. Bunu da kara posta verdi. Bunun diğer teki dişi teki de arkadaşlar. Kara kişbir alttan böyle gerdanı böyle bembeyazdı. Kuyruğu beyazdı. Çok güzeldi. Muhteşem bir şeydi. O dişiyi de geçen sezonun şeylerinde kaybettik. Dedim ki bununla dur bunu da göstereyim.
Düşeceğim bir dakika.
He. Nerede lan?
Tuttun mu? Ah, hünkârı oraya çıktı.
Nereye?
<laughs> Hünkârı var ya, hediye gelen.
Ha bu arada hünkârın ağzını açtım.
Sevdi sevdi. Gitmez o.
Öğrensin ya. Bak bununla da arkadaşlar. Bak bu kara postalanda. Bak bu kara kişbir kuyruğu beyaz. Kardeşler. Bak bu ikisi kardeşler. Bu büyük teki. Bu da bunun bir sonraki teki. Kardeş kardeşe vurmak istemiyorum. Bize dedik ki şöyle sen elindekini de göster kardeş. Bu ikisi de dişi. Bununla bu kardeş. Dedim ki şunla şunu vurursam zaten bunun soyu bu olduğu için, tamam mı? Bunun soyu bu olduğu için bununla onu vursak daha mantıklı değil mi?
Mantıklı.
Yani şöyle alma oranımız daha yüksek.
Ya çok çok ilk ağzını şey verir.
Sana bir şey diyeyim mi?
Alaca malaca verebilir.
Bak anne babası çok açık. Bak bunun kardeşleri hatta böyle kaç tane rengini çok açık vermişti.
Hmm.
Bu da koyu olduğu için bence birbirlerini tamamlayacak. Siz ne diyorsunuz arkadaşlar? Yorumlarda yazın. Bugün atmayacağım. Bu videoyu yarın değil diğer gün paylaşacağım. Cuma günü paylaşacağım. Hafta sonu istişaresini yapacağız. Bunu da yerine atacağım. Hünkârı değil mi?
He. Bunu nereye bırakacaktık? Bu kara kişbiri.
O da buraya koyalım, kızsın. Dediğim gibi bununla o kara postayı vuralım, bence daha iyi olur. Bununla onu deneyeceğiz biz. Yorumlara da yazın. Çünkü birbirlerini tamamlar diye düşünüyorum ya.
Bence dengeli olur.
Denk çok iyi olur bence. Şimdi geçip de reis. Şimdi buna göre bir tane erkek almaya kalksam, aynı ayarda bir tane böyle erkek bulsam 10.000.
10.000. Direkt.
Vallahi 10.000 sordum. Hatta geçen videolarda da bahsetmiştim zaten. Bir tane kattık. Arada bir kaçak da geliyor. <laughs> Allah şey yapıyoruz.
<laughs> Yalnız.
Geçenlerde bir tane sorduk. Bunun renginin çok açığıydı. Yani biraz böyle açığıydı. Sordum ama güzeldi. Allah var, o kuş da güzeldi. Buna da yakışır bir kuştu. Sordum. Dedim ne istiyorlar? Hatta bizim İbrahim vardı. İbrahim Türkmen diye. Ondaydı. Sordum. Dedi vallahi reis dedi. Sahibi dedi 8.000 lira istiyor.
Hı.
Yani bu süreçte hiç alamazdık. Bence onunla onu vurmak daha mantıklı. Yoksa bizim kara posta nesilli kuşlarımız var. Kara postalarımız var diğer yuvada. Vurmak istemiyorum. Şu yavruyu da çok küçük de kanadını açtık. Yavaş yavaş öğrensin bu da. Şu lizi de bu tarafa çitiledik. Dedik o da öğrensin. Çünkü bu kuş burada birinde uçuyordu. İsim vermek istemiyorum.
Yavru rahatsızlığından dolayı gelmişti. Şimdi böyle ufak ufak alıştıracağız. Bu kişibire hiç vurmayalım. Bak bu kişibir burada. Buna hiç vurmayalım. Bu biraz iri. Yani güzelim kuşu heder etmeyelim. Niyetimiz bunaydı. Bu da daha çocuk. Daha bu senin yavrusu geldiğinde cikliyordu. Birkaç aydır belli bizde. Bu diğer sezona hazır olur. Diğer sezonda yavruya vururuz yani. Böyle bir hesap yaptık. Bakalım haktan hayırlısı olsun. Yorumlara belirtin hangisine vuralım diye. Bizler de ona göre istişare yapalım. Kuşlarımızı bugün 3. gün değil mi bırakacağımız?
Ya bugün 3 gün.
Bugün 3. gün.
Bugün farklı bir seviye. Belli oldu o çünkü.
Bugün 3. gün de bugün bir tık geç bırakacağım. Çünkü havalar artık geç kararmaya başladı. Çünkü bir de etrafta herkes kuş uçuruyor. Kuş burada takılı kalıyor yani gidemiyor. Belki ürkütürsek dolanır yani. Bu saatte herkes uçuruyor da bir saat sonra ama daha kalabalık olacak.
Biz biraz daha geç bırakalım. Zaten kalabalık alabilir.
Aynen. Yunus ama şu elvanları da yaz sezonu gelmeden alıştırmamız lazım.
Bunları yolduk ama 3 3 4 4.
Birkaç tanesini yolduk arkadaşlar. Ara ara daha kanadı gelene kadar, şu olana kadar hepsini bir yolmuyorum.
Şimdi onların kanadı çıksın. Kanadı oldu mu bir daha yolalım.
2-2 böyle yoluyorum. Maksat o süreçte de biz alıştırmış oluyoruz yani.
Gel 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 gel.
Çok kuştan birden çok kuş alıştırmak mesele yani.
Mesela bende çok oldu.
Bir de aynen.
Bir sürü kuş gitti öyle. Gel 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 gel.
Şimdi o zaman bugün gene akşamüstü bir kuş izleyeceğiz. Şimdi o zaman ne izleyelim? Az bir küçüklerin ışığını açsana. Bir içeriye girelim. Çoktandır arkadaşlara kuşlarımızı göstermedik. Sonunda da kuşlarımızı uçuracağız.
Ben şey yap, ben bunları
Bugün kişbiri buraya koydum. Hem burası kızsın. Bunları ama şey yapacağım. Ona koyduğumda bak iki tane kara kişbir oluyor beyaz. Onları o kara postadan vurduğumda şuna kapak yapacağım ve şunun içine koyacağım. Onun dışında yavrularımız büyümeye başladı. Güzel bir şekilde olmaya başladı. Güzel bir yemlik yapacağız buraya. Bakalım. Bugün şöyle bir şey yaptık. Şunu da söyleyeyim. Bu kuşlarımızın hepsini bugün dışarıya saldık. Tabii şu İspanyol'u bırakmadık. Bu İspanyol da düzeldi. Boynu şu an güzel bir şekilde. Bir tık hafif var. O da pek problem değil. Onu da hatta dur oynatalım biraz. Bak. Bak çok rahat. Bir tık var. Fazla da bir şey yoktur. O da onu atlatacak. Kuşların hepsini bıraktık bugün dışarıya. Hepsi güzel bir şekilde gezdi.
Yavrulardan şu yavrumuz, diğer yavrumuz, 2-3 tane yavrumuz çatıya kalktı indi. Tekrardan kapattık. Diğer şu karalar çıktı, onlar daha uçamıyor. Dedim bu süreçte öğrensinler de bizim uçan kuşlarımız rahat durmuyor. Aç bırakıyor. Günde tek kalem yem veriyorum sabah. Böyle öğlene doğru tek kalem iyicene bir doyuruyorum. Ondan sonra kapatıyorum. Taşını maşını veriyoruz. Ta diğer gün bırakıyoruz. Yani akşamdan sabahtan bıraktığımda kuşların hepsi açlar. Bırakıyorum. Biraz dolaşıyorlar. Biraz şey oluyor arkadaşlar. Hep çift kuş olduğu için desem öbürü kaldırıyor, öbürünü <laughs> kaldır desem öbürü indiriyor. Dur şu karabalık küme var ya yanımızdan bir gitsin de öyle bir bırakalım. Dur biraz bizden uzaklaşsınlar. Heh. Çek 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 çek. Şunları da geri koyalım. Nerede kuş? Kuş burada. Karışma lan. Çocukların 3-4 tanesine karıştı. Çağır kuşunu çağır. Çağır. Karışma lan, oraya gitme. Gitme oraya, karışma sakın. Heh, sağ tarafa doğru giderse gider. Hadi yırtıl da git lan. Kısadaki kuşa gelme.
Karışma. Karışma lan. Ya sabır ya Allah ya. Çıldırmamak elde değil ya. Abi eski üst tarafından kaçmaya çalışıyor da salak geri zekalı niye gidip karıştısınız ki oraya? Abi eskiler çıkacak da. De çık lan. Çık kurtul. Bu arka tarafa okul tarafına doğru gitse. Yapışmaz buraya. Kurtul. Kaçıyorlar ama bir çıkmaları lazım. Onlar gidecek. Bak gidecek nerede? Şu tarafta kaldı ya. Bizim kuşumuz bu tarafta kaldı arkadaşlar. Bu kuşla karıştı kaldı. 5-6 tanemiz de bu kuşta. Yani burada ayrı uçuyor. Tek kaldığı için kıvranmadı. Çıkışına direkt saplandı ya. Dedi kuşlar da biraz. Biraz etrafta gezsin istedim. Yani gitmesi değil de biraz yüksekte biraz gezmesini istedik de. O da olmadı, nasip olmadı.
Ama indirmeyeceğiz. Hava kararına kadar indirmeyeceğiz havadan. Öl de gel lan. Kızgan bak Oğuz abiye konacak sana. Heh, kuş parçalandı eski. Şu güllüğü de bir alsalardı. Heh, al. Heh, şimdi bizim kuş ayrıldı. Gene saplandı. Uf, gerek yok ya. Bugün hiç güzel olmadı. Kuş tek başına şimdi burada kıvranıyor. Şu buradaki kuşla hırsını yedi. Şimdi tek başına bile dönüyor. Dönsünler bari böyle. Bayağı bir çevireceğim. Hava iyicene kararacak. Dönsünler o zamana kadar böyle. Bir de geç de bıraktık ya bugün. Dedik biraz geç bırakır kimseye karışmaz. <laughs> Çıkışına saplandık direkt. Olmadı daha erken bırakırız. Kimse de adama çıkmadan olmadı bir 15-20 dakika daha erken bırakırız. Tekrardan o kuşa karışacak.
Eskiden bu tarafta uçuyordu kuşumuz. Sürekli şu boşlukta uçuyordu. Şimdi ise bu tarafta uçuyor. Hep yuvanın önüne doğru uçuyordu kuş. Okulun meydanından çıkmazlardı. Şimdi mecburen buraya karışmaktan başka bir çaresi kalmıyor kuşun. Ezan okudu arkadaşlar. Şimdi kuşlar burada daha dönüyor. Ama diğer sezon burada güzel bir karışma olur. Çünkü burada herkesin kuşu karabalık olmaya başladı. İlla ki bırakırlar yani. Biz bırakırız. Diğer sezonlar heyecanlı olmaya başlar artık. Hava iyicene karardı arkadaşlar. Kuşlar daha dönüyor. İki tane daha kuş geldi. Bizim mi değil mi vallahi bilmiyorum da. Döndü. Aa, geri geliyor iki tane. Bizim mi lan? Aynen bizim ya o ikisi de. Ha, bizim beyaz. Bir de çakmaklımız. Kuşlar daha dönsün. Kuş bile arkaya battım, göremiyoruz ya.
İçinde tahminim bir şey yoktur. Eksik de varsa bilmiyorum. Karanlık iyice çöktü. Ufaktan bir kere dökelim. Daha dönerler ama. Bunun aydınlığı yeter. Tek bu lambanın aydınlığı bence yeterli. Böyle alıştıralım bari kuşu. Aydınlığa dökmeye gerek yok.
Bir eksiğimiz falan yok arkadaşlar. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 8, 40 tane. 39 tane, bir de içeride 40 tane. Ama böyle böyle alışacaklar. Daha yol dökmesini tamamlayamadık. Kilise gidemedik. Çünkü sabahları çok kötü bir sis var. Siste de bırakmak istemiyorum. Yani kuşu gel göre göre de gömmek de istemiyorum yani. Mantıklı bir döküm yapmak istiyorum. Bakalım haktan hayırlısı. Bak bu karamız sezonun son yavrusuydu. Şu kaybolan vardı ya. Bu kara postamız. Ayakları boş. Onun bir büyük teki de aa, nerede? Aha şurada. Bak şuradaki milaması yanındaki.